Bugün masamızda yatırımcıların nefesini tutarak izlediği bir hisse var. D H L. Grafiği adeta bir gerilim filmi gibi ve herkesin aklında o meşhur soru, dip görüldü mü? Gelin teknik verilerin izini sürerek bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Her şeyin başladığı yere gidelim, zirveye. Bir zamanlar yüz yetmiş altı lira seksen kuruş gibi, hani inanılmaz bir rakama tırmanmıştı bu hisse. Bu rakamı aklınızda tutun çünkü birazdan göreceğimiz tabloyu çok daha çarpıcı hale getirecek. Ve işte bugünkü acı gerçek. Zirveden yüzde doksandan fazla şok edici bir düşüşle on üç lira seksen beş kuruş. Yani şu iki rakam arasındaki uçurum aslında yaşanan çöküşün boyutunu anlatmak için kelimelere pek de yer bırakmıyor. Evet, işte o milyon dolarlık soru. Bu sert düşüş dipten alım için altın bir fırsat mı sunuyor yoksa bizi daha da derine çekecek bir tuzak mı? Hadi dedektif şapkalarımızı takalım ve teknik kanıtların bizi nereye götürdüğüne bir bakalım. Tamam, araştırmamızı en temelden yani büyük resimden başlıyoruz. Hisse şu anda teknik olarak ne durumda? Cevap çok net, derin bir ayı piyasasının tam ortasında. Peki bu ayı piyasası dediğimiz şey teknik olarak ne anlama geliyor? Aslında çok basit. Fiyatın iki yüz günlük hareketli ortalama gibi uzun vadeli bir trend çizgisinin fersah fersah altına inmesi demek. Yani bu durum bize diyor ki bu düşüş öyle anlık bir panik değil, köklü ve uzun soluklu bir trendin ta kendisi. Rakamlar zaten her şeyi anlatıyor, bakın. Mevcut fiyat on üç seksen beş T L ama iki yüz günlük ortalaması nerede? otuz dokuz nokta on dokuz T L'de. Yani fiyat kendi uzun vadeli trendinin neredeyse üçte birine düşmüş durumda. Bu tablo içinde olduğumuz ayı piyasasının ciddiyetini tartışmaya yer bırakmıyor. Peki, büyük resim böyle karamsarken biraz daha yakına inelim. Fiyat diyelim ki toparlanmaya çalışıyor. Neyle karşılaşıyor? Karşısında resmen aşılması çok zor bir duvarlar silsilesi var. Bu duvarı teknik olarak şöyle hayal edelim. Fiyatımız on üç seksen beşte sıkışmış, hemen bir adım üstünde on üç doksan sekizde yirmi günlük ortalama var. Bu ilk engel. Onun da üstünde elli günlük ve çok daha yukarıda iki yüz günlük ortalamalar. Bütün bunlar üst üste gelip bu duvarı adeta bir kaleye çeviriyor. Fiyatın bu engelleri aşması takdir edersiniz ki hiç kolay değil. Zaten teknik analiz de tam olarak bunu söylüyor. Fiyatın kısa vadeli ortalamanın, onun da orta vadeli ortalamanın altında sıralanması, bu teknik analiz kitaplarında düşüş trendi devam ediyor diye tanımlanan formasyonun ta kendisi. Yani şu anki tablo düşüşün devam ettiğine işaret ediyor, net. Şimdi buraya kadar her şey oldukça karamsar görünüyordu değil mi? Ama işte analizimiz tam da bu noktada bir dedektiflik hikayesine dönüşüyor. Çünkü yüzeyin biraz altına indiğimizde bu karamsar tabloyla çelişen, akıl karıştıran bazı sinyaller belirmeye başlıyor.
İşte davanın en kritik, en kafa karıştırıcı noktası burası. Bakın, bir yanda düşüşü destekleyen kanıtlar var. R S I zayıf, hisseye doğru düzgün para girmiyor. Ama diğer tarafta hikayeyi tamamen değiştirebilecek sinyaller görüyoruz. M A C D diyor ki düşüş yavaşlıyor ve en önemlisi Stoch R S I dikkat, güçlü bir tepki gelebilir diye adeta bağırıyor. Ortada ciddi bir çelişki var. Hangi tarafa inanacağız? Bu çelişkili ipuçları arasında özellikle bir tanesi var ki diğerlerinden çok daha güçlü, çok daha net bir şekilde öne çıkıyor. Analizin gizli sinyal olarak adlandırdığı bu ipucu belki de oyunun kurallarını tek başına değiştirebilir. Evet, bu kritik sinyal fiyat hareketinin momentumunu ölçen osilatörlerden birinden geliyor. Stoch R S I'dan. Peki bu gösterge bize tam olarak ne anlatıyor? İşte o meşhur rakam yüz. Stoch R S I göstergesi momentumun alabileceği en yüksek değere, yani resmen tavana yapışmış durumda. Bu tek bir veri bile yükseliş beklentisinin neden bu kadar güçlü olduğunun en net kanıtı aslında. Peki bu neden bu kadar önemli? Şöyle ki Stoch R S I göstergesi fiyatın dip yaptığı bir noktada yüz değerini gördüğünde bu genellikle bize şunu söyler. Hissenin içsel momentumu artık düşebileceği en son noktaya geldi ve sıkışan bir yay gibi sert bir tepki vermeye, yani kısa vadeli bir ralliye hazırlanıyor olabilir. Tamam, elimizdeki ipuçlarına bir yenisini daha ekleyelim. Bu ipucu yönü ne olursa olsun yakın zamanda sert bir fiyat hareketinin kapıda olabileceğini fısıldıyor. Hani o meşhur laf vardır ya, fırtınadan önceki sessizlik, işte tam olarak o. Bu durumu Bollinger Bantlarına bakarak anlıyoruz. Bantlar birbirine aşırı yaklaştığında biz buna teknik dilde sıkışma ya da squeeze diyoruz. Bu ne demek? Hissenin oynaklığının, yani volatilitenin minimuma indiği anlamına geliyor. Tıpkı iyice sıkıştırılan bir yay gibi. Bu sıkışma genellikle enerjinin biriktiğini ve çok yakında yukarı ya da aşağı yönlü sert bir patlama yaşanacağını haber verir. Pekala, tüm kanıtları masaya yatırdık. Elimizde bir yanda derin bir ayı piyasası gerçeği var, diğer yanda dipten dönüşü işaret eden güçlü sinyaller ve yaklaşan bir fırtına uyarısı. Peki, tüm bu bilgilerle bir yatırımcı nasıl bir oyun planı kurmalı? Analiz, özellikle yükseliş senaryosuna odaklanan çok net, üç adımlı bir strateji sunuyor. bir. Giriş için acele etme, on üç nokta doksan sekiz T L'deki o kritik direncin önemli bir işlem hacmiyle kırılmasını bekle. iki. Kendini koru. Olası bir ters harekete karşı on üç elli yedi T L seviyesini mutlaka zarar kes noktası olarak belirle. Ve üç. Hedefini bil. Eğer hareket başlarsa ilk etapta hedefin Bollinger üst bandı olan on beş yirmi dokuz T L seviyesi olmalı. Ve son olarak belki de en önemli uyarı geliyor. Bu potansiyel hareketin ana düşüş trendi içinde sadece bir tepki yükselişi olabileceğini aklınızdan çıkarmayın. Bu yüzden analiz bu tür rallilerde kar alma stratejisinin izlenmesi gerektiğini özellikle vurguluyor. Yani bu uzun vadeli bir trend dönüşü değil, daha çok kısa vadeli bir fırsat olarak görülmeli.
İşte bütün bu teknik analiz bizi tam da bu yol ayrımına getiriyor. Veriler potansiyel bir sıçramaya işaret ediyor, evet. Ama ana trendin ezici gücünü de unutmamak gerek. Peki siz hangi kanıta daha çok güveniyorsunuz? Bütün piyasayı saran ayı trendine mi, yoksa dipten gelen o gizli sinyallerine mi?